Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere daha dün yaptım aslında, çok fazla yapamadım. Arkadaşlar kusura bakmayın, kardeşim çıktı. Daha dün yaptım. Bir de önceden gelenler var. Bir de karşı komşuyla yaptım. Yani arkadaşlar pek abonemiz yok. Abone geldikçe böyle slime videoları çekmeyi de düşünüyorum ben. Şimdi göstereceğim hepsini sırayla. Neyden olduklarını falan söyleyeceğim. Aslında hepsi aynı ama olsun. Hadi arkadaşlar başlayalım. Bunu dün karşı komşu yaptı. İçine çok az poşet koydu. Ve iyi bantlamıyor. Yani böyle. Arkadaşlar kusura bakmayın, kardeşim odadan çıkıp geliyor. Böyle bir tane yapmış ama bayağı süslemiş. Tavus kuşu gibi olmuş bence. Renkler de fena değil. Ama bence o kadar da güzel değil. Neyse fena değil diyorum. Benim yaptığım avokado. Ya çok güzel olmuyor tabii arkadaşlar. Bunu okulda çizdim. Aslında ben bunu panda gibi yaptım ama kediye daha çok benziyor. Bir dakika, ekran netleşti. Arkadaşlar video netleşmiyor. Hı. Hı. Çok tatlı arkadaşlar burada. Sonra eskiden arkadaşımın verdiği var. Bu da çok güzel. Buna ben bir tane daha poşet koydum. Öyle istedi. Bu da çok zor yani bir iş. Ben zaten şu küçücükleri bile zor yapıyorum. Bu da Elif Nur'un avokadosu, karşı komşunun. Şurası yırtık. <laughs> İçi açılan bir avokado. Benim yaptığım nazar boncuklu renkli üçgen squishy. Benim yaptığım şurası yırtık ve şurası yırtıktı. Tabii. Durun bakayım. Evet, yırtıktı, çok küçük. Bakın. Çok küçük bir yırtığı var. Bu da çok güzel arkadaşlar. Benim yaptığım en son yaptığım bu. Şimdilik için arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.